Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz.
İYİ Parti Bolu İl Teşkilatı, Cumhuriyet'in 100. Yılı dolayısıyla parti binası önünde vatandaşlara 100. Yılı özel hediyeler dağıttı.
Her 29 Ekim'de içimizde büyüyen coşkunun artarak çoğaldığı 100 yıllık bir serüvenin de ikinci yılının ilk günü bugün.
Etkinliğe İYİ Parti Bolu İl Başkanı Burhan Aktaş, Merkez İlçe Başkanı Murat Güler, partililer ve vatandaşlar katıldı.
Bu ülke için Cumhuriyet sadece bir yönetim şekli değildir.
Ayşin Akgöz basın açıklamasında kahraman Türk kadınlarına da değindi.
Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Her 29 Ekim'de içimizde büyüyen coşkunun artarak çoğaldığı 100 yıllık bir serüvenin de ikinci yılının ilk günü bugün. Bu ülke için Cumhuriyet sadece bir yönetim şekli değildir. Ülkenin dört bir yanı düşman işgali altındayken verilen kurtuluş mücadelesinin de nihayetidir. Cumhuriyet, Nene Hatun'un bebeği yerine sardığı mermi, yavuklusunu, evladını geride bırakıp vatan sağ olsun diyerek cepheye koşan nice koç yiğitlerinde yüreğidir. Cahillikle savaşı, düşmanla savaşmak kadar önemli görmektir. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefe emin adımlarla yürümektir.
Bolulu vatandaşlara hediyeler dağıtıldığını belirtti.
Bolu İYİ Parti Kadın Politikaları olarak atamıza verdiğimiz sözü en iyi şekilde yerine getirmek için çaba gösteriyoruz. Bugün bu alanda çocuklarımıza üzerinde kırmızı beyaz bayrağımızın renkleri olan balonlar ve Türk bayrakları, genç kardeşlerimiz için Atatürk'ün yazdığı Nutuk kitabı, Bolu vatandaşlarımıza da 100. yıl rozetleri ve tatlı ikramlarımız olacak. Gönül ister ki bu kıymetli, kelimelere sığmayan günde ülkemiz ay yıldızlı bayraklarla donatılsın. Zeybekler, halaylar, horonlar, danslarla kutlansın. İYİ Parti'nin gönlündeki sevinç narası ülkeyi sarsın. İYİ Parti tüm mensupları olarak biliyor ki milletin saltanat ve hakimiyet makamı yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.